Küçük bir çocuğun hafızasına ağır gelmiyor, hıfz edebiliyor. Bakın çocuklara öyle ağır, zor şeyleri öğretemezsiniz değil mi? E Kur'an, bizler hele ciddi manada meşgul olmamışsak bir sureyi ezberlemekte bile zorlanıyoruz. Ama önemli şeyleri, zor şeyleri öğretmekte zorlandığımız küçük bir çocuğun o basit hafızasına Kur'an'ın manaları ağır gelmiyor. Onu hem de altı bin altı yüz altmış altı ayetiyle, yüz on dört suresiyle, altı yüz on sayfasıyla küçük bir çocuk hepsini ezberleyip hafızasına kaydedebiliyor. Bu da Kur'an'ın büyük bir mucizesidir. Dünyada Kur'an'dan başka böyle başından sonuna kadar ezberlenen bir kitap yoktur. Bu sadece Kur'an'a mahsus bir adettir. Bu da onun icazının bir mührüdür adeta. Ve yetişkinlerde diyelim ki ezberleme olsun ama küçük, basit bir çocuğun hafızasına da ağır gelmiyor. O küçük yavrumuz, çocuğumuz da Kur'an'ı bütünüyle hafızasına alıp hıfz edebiliyor. Daha başka ne oluyor? Normalde hasta insanlar gürültüye tahammül edemezler, sessizlik isterler. Ama o gürültüye tahammül edemeyen, sessizlik isteyen insanlara Kur'an'dan başka hiçbir ses hoş gelmez. O gürültüyü kaldıramayan insan ona Kur'an dinlettiğiniz zaman onun kulağına nahoş gelmiyor, hoş geliyor. Hatta o hastalığına adeta şifa, dertlerine deva hükmüne geçiyor.